Ve merhaba arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Tabii en çok Minecraft oynuyorum çünkü en sevdiğim oyun Minecraft. Şimdi arkadaşlar, Minecraft oynayacağız ama kara basmayacağız. Tamam. Karlı bir yerdeyiz diye bunu yaptım. Ama kara dokunmamamız lazım. Yani kırmamamız da. Sadece kürekle veya kazmayla elime ne gelirse. Çünkü elime gelirse eğer kar, çünkü eğer elime gelir, bir ses geldi lan, o ne? Elime eğer, ana Minecraft'ın orijinal şarkısı çalıyor. Arkada muhteşem şarkısı çalıyor. Lan. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Burada elime odun alayım. Öyle kırayım karı. Aha. Bir tarif geldi. Tarif kitabından bir tarif geldi. Şöyle kar, kır karlara, şuralara değmezsek. Aslında koşar bir kara değmek diye bir şey yok. Değmemek diye bir şey olsaydı. Çekil şuradan bir kar. Kar. Sen bir NPC'sin. Zaten sen ne insanlar yaptı, o yüzden NPC'sin. Telefon veya bilgisayar tarafından oluşturuldu. NPC oyun. Değil. Oyun da NPC ama neyse. Hoş. Bunu saymayayım, bunu saymayayım.